Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltı için pratik, peynirli, dereotlu çörek tarifi vereceğim. Malzeme listesini açıklama kısmında bulabilirsiniz. İyi seyirler. Hamurunu yapmaya başlayalım. Oda sıcaklığında 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı yoğurt, 2 adet yumurta, birisinin sarısını ayıralım. 1 tatlı kaşığı da tuz ekleyip karıştıralım. 1 kase peynir, 1 kase de dereotu ekleyelim. Yavaş yavaş un eklemeye başlayalım. Bir pakette kabartma tozu ekleyelim. Hamurumuz yumuşak ama ele yapışmayan kıvam haline gelmesi gerekiyor. Toplamda 5-5,5 su bardağı un yeterli oluyor. İstediğimiz şekli verip tepsimize dizelim.
Daha sonra üzerine ayırmış olduğumuz yumurta sarısını sürelim. Üzerine çatal ile şekil verelim. Önceden ısıtılmış fırında 180 derecede yaklaşık 25-30 dakika kadar pişirelim. Fırından aldıktan sonra servis tabağımıza dizelim. Yapması için zaman almayan, kahvaltı için pratik, yumuşacık, peynirli, dereotlu çöreğimiz hazır. Desteğiniz için, diğer tariflerimden haberiniz olması için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun.